Alevilik bir inançtır. Bir inançtır. Yaşadığımız coğrafyada binlerce uygarlıklardan, uygarlıkların inançlarından süzülerek gelip Anadolu'da mayalanan bir inançtır Alevilik. Yeryüzündeki bütün inançlar gibi her inancın kaideleri, kuralları, emirleri, yasakları ve buyrukları vardır.
Alevi gençliği hem özünü araştırıyor, hem sağlam temeller üzerinden özünü araştırıyor.
Yaptığımız bu çalışmayla inançsal, kültürel, sosyal azınlık haklarının farkındalığını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bu sayede de bunların görünür kılmaya çalışıyoruz.